Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulgur pilavı yapacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Öncelikle malzemelerimi sayayım size. iki bardak bulgurum var. Yarım çay bardağı ayçiçek yağım var. Tereyağımız bir kaşık. Soğanımız, yeşil biberimiz, kırmızı biberimiz. Bu biberler yazdan buzluğa koymuştum. Ondan renkleri böyle. Salçamız var bir kaşık. Yarısı biber, yarısı domates. Sosumuz var, domates yazdan yapılmış konserve. Ve burada nanemiz var. Naneyi en son atacağız. Piştikten sonra bu pilav. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Şimdi yağımızı dökelim. Başlayalım yapmaya. Soğanımızı. Ben bol soğanlı severim. Kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlarımız iyice pembeleşsin. Suyumuz da ısınıyor orada. dört su bardağı su koydum. Soğanımız kavruldu. Biberlerimiz, soğanlarımız. Şimdi salçamızı ilave edelim. Salçamızı da iyice kavuralım. Salçanın kavrulması önemli. İyice kokusu gitsin. Çiğ kokusu. Salçamız kavruldu. Şimdi domates sosumuzu dökeceğiz. Ekmek batır ye buna. Şimdi bulgurumuzu. Bulgurla da biraz kavuracağız. Tuzumuzu da atalım.
Bulgurumuz kavruldu. Şimdi suyumuzu, burada zaten ısındı suyumuz. Suyumuzu ilave ediyoruz. Ölçülü zaten dört su bardağı koydum. iki bardak bulgura. Kaynamaya başlasın. Altını kısacağız. Kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. En son aşamada bu nanesini attığımı size göstereceğim. Kapağımızı kapatalım. Kaynıyor zaten. Ocağımızı yarıma alalım. Yavaş yavaş pişsin. Ben son anda nanesini ilave ettiğimi göstereceğim. Bir kontrol edelim bakalım pilavımız ne durumda. Karıştıralım. Arada bir karıştıralım. Oh mis mis. Mis gibi sebzeli bulgur pilavı. Yavaş yavaş pişsin. Bakalım ne durumda pilavımız. Oo, deliklenmeye başlamış. Suyunu çekmeye başlamış. Şöyle bir karıştıralım. Birkaç dakika daha kısık ateşte pişti mi demlenmeye bırakacağız. Bir on on beş dakikada. Biraz daha, bir iki dakika daha. Pilavımız olmuş. Suyunu çekmiş. Şimdi nanemizi döküyoruz. Altını da kapatıyorum. En son aşamada nanemizi döküyoruz. Şöyle bir karıştıracağım. Demlenmeye bırakacağım. Bir on beş dakika sonra serviste buluşuruz. Pilavımız servise hazır. Şöyle bir göstereyim. Tane tane olmuş. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.